Aziz'in ortadan kalkması herkesi rahatlatsa da Cüneyt sorunun içeride, yolun kendisinde olduğuna inanmaktadır. Cüneyt tarikatı lağvetmeye karar verir ancak Sadi Hüdayi Cüneyd'i durdurmaya kararlıdır. Öte tarafta Meryem'in geçmişten gelen yaraları tekrar açılır. Bu hem Levent hem de Naim'le ilişkisini etkileyecektir. Tekkedeki kadınların tavrı da onu terapiye devam etme konusunda şüpheye düşürür. Ancak Zeynep, zorbalığa uğrayan Meryem'e destek olurken tarikatın hanımlarını terapi fikrine ısındırmaya karar verir. Tüm fanilerin tarikatın sona ermesi fikriyle sarsıldığı bir anda bile olsa Hasna ile Müyesser bu fikre şüpheyle yaklaşacaktır. Aziz'in geride bıraktığı düşünülen bir dosya ise tarikatı daha da büyük bir ateşin içine atınca Sadi Hüdayi ve Cüneyt arasında fikir ayrılığı derinleşir. Hem Levent'in hem Meclis-i Meşayih'in hem de medyanın dahil olacağı bu mücadelede Sadi Hüdayi Faniler Tekkesi'ni hayatta tutmak, Cüneyt de Sadi'ye gerçeği en acı şekliyle göstermek için her şeyi göze alacaktır. Ancak Cüneyd'in son hamlesi eşi benzeri görülmemiş bir kıyamet koparacaktır.